SpaceX'in devasa ikinci nesil Starship'i ne yazık ki yörüngede bir kez daha başarısızlığa uğradı ve kontrolden çıkarak dönmeye başladı. Başlangıçta her şey plana uygun gidiyordu. İlk aşama hot staging ve başarılı bir geri dönüş manevrasıyla Texas açıklarında güvenli bir şekilde kule tarafından yakalandı. Ancak ikinci aşama yaklaşık yüz elli kilometre irtifa, yirmi bin kilometre saniye hıza ulaştıktan sonra motorlarda bir sorun yaşanmaya başladı. Altındaki göstergelere dikkat edildiğinde önce bir vakum Raptor motorunun ardından iki deniz seviyesi Raptor'un devre dışı kaldığı görülüyor. Son olarak üçüncü motorda çalışmaz hale gelince Starship yönlendirme yeteneğini tamamen kaybediyor ve çalışan iki vakum motoru aracı daha da hızlı döndürerek durumu kötüleştiriyor. Bu dönüş sıvı oksijen ve metan yakıtlarının tank içinde çalkalanmasına neden oluyor. Yakıt hatlarına giren hava kabarcıkları kalan motorların da çalışmasını engelliyor ve Starship tamamen kontrolden çıkıyor. Ancak önceki uçuşun aksine SpaceX bu kez araçla iletişimi koruyabildi. Starship yavaş yavaş irtifa kaybederek suborbital bir rotaya geçti ve uçuş koridorunun dışına çıkınca otomatik uçuşu sonlandırma sistemi devreye girdi. Bu sırada Florida ve Karayipler'deki gözlemciler atmosferde parçalanan Starship'in adeta bir havai fişek gösterisi sunduğunu izleyebildiler. Hava trafik kontrol ekipleri ise derhal uçuş yönlendirmelerini güncelleyerek olası enkaz bölgelerinden uçakları uzaklaştırdı. Bu SpaceX'in bu türdeki ikinci başarısızlığı oldu ve bir sonraki denemenin ne zaman gerçekleşeceği şimdi